Herkese merhaba. Bugün karın, kol karışık bir seri çalışacağız. Egzersizlere başlamadan önce sizden iki tane ekipman istiyorum. Bunlardan bir tanesi sandalye, diğeri de deterjan şişesi, ağırlık. 2 ya da 3 kilo tercih edebilirsiniz. Ekipmanları hazırladıktan sonra başlayalım. Sandalyenin köşesine doğru oturdum. İki yandan destek aldım, ayaklarımı birleştirdim, gövdem dik. Dizimi göğsüme çektim, nefes verdim, ayaklarım yere temas ediyor. Çekerken göğsümü diz kapaklarıma yaklaştırdım, verdim nefes, sırtım düz. Çek, ver nefes, dik dur. Çek, ver nefes, diz göğüse yaklaşsın, ver nefes, pozisyonu bozmadan devam. Şimdi kendi sandalyeye doğru yasladım. Yine kenarlardan destek aldım. Dizimi göğsüme çektim. Masa pozisyonundayım. Burada sağ ayağımı uzattım. Parmak ucumu yere dokundurdum, çektim. Sol ayağımı uzattım. Parmak ucumu dokundurdum, çektim. Nefes tutmadan dokundur parmak ucunu, ver nefes, çek. Aynı şekilde diğer bacak dokundur, ver nefes, çek. Pozisyon bozmadan yavaş ve kontrollü devam ediyorum. Şimdi deterjan şişesini aldım sağ kolumda. Sol diz kapağım sandalyede, sol elimle sandalyeden destek aldım. Sağ dirseğimi büktüm, başımın üstüne doğru kaldırdım kolumu. Sağ diz kapağımla sağ dirseğim birbirine yaklaştı. Nefes verdim, açılıyorum. Ağırlıkla birlikte. İyice uzan, ver nefes, açıl. Uzan, ver nefes. Yan karını hisset, uzan, ver nefes. Bozmadan uzan, ver nefes, devam. Aynı pozisyonda diğer taraftayım. Sol dirseğim sol diz kapağıma yaklaştı. Nefes verdim, açılıyorum. Uzan, yan karın sıkışsın. Ver nefes. Pozisyon bozmadan uzan, ver nefes. Kontrollü. Devam. Yere sırt üstü uzandım. Ayaklarımı sandalyeye yerleştirdim. Deterjan şişemi göğüs hizasında tuttum. Buradan yavaş ve kontrollü mekiğe kalktım. Nefes verirken kontrol yatırdım kendimi. Ekstra kalkmak için kendinizi zorlamayın, boynunuza yüklenmeyin. Kalkabildiğim noktaya kadar kalktım. Nefes verdim, yatırıyorum kendimi. Kalk, ver nefes. Karın sıkılı pozisyonunu bozma. Kalk, ver nefes. Kontrollü, kalk, ver nefes, devam.
Aynı pozisyondayım. Deterjan şişesini yine göğüs hizasında tuttum. Ayaklarımı birleştirdim. Diz kapakları hafif aralık olabilir. Buradan sağa doğru uzandım. Nefes verdim. Kendimi tam yatırıyorum. Tekrar sağ. Uzan. Ver nefes. Hep sağ tarafa doğru uzan. Ver nefes. Pozisyonu bozmadan uzan. Ver nefes. Boynuna yüklenme. Yarım kal. Gövdeni sıkma. Uzandığın yerde ver nefes ve devam. Aynı pozisyonda diğer taraftayım. Şimdi sola doğru uzandım. Verdim nefes. El göğüs hizasında kontrollü. Uzan. Ver nefes. Yan karını hissederek boynuna yüklenmeden uzan. Ver nefes. Başını zorlama. Uzan. Ver nefes ve devam. Şimdi mate oturdum. Ayaklarımı omuz genişliğinde araladım. Deterjan şişesini iki elimle kavradım. Burada kendimi çok hafif yatırdım. Tam doğruldum. Uzattım ağırlığı. Verdim nefes. Ayaklarınız yerden kalkıyorsa bir koltuğun altına sıkıştırabilirsiniz. Yuvarla gövdeni. Al nefes, tam doğrul. Ver nefes. Yuvarla karnını. Al nefes, tam doğrul. Ver nefes. Yavaş ve kontrollü yatır kendini. Doğrul. Ver nefes. Karnını sık çek içine. Yuvarla gövdeni. Ver nefes. Pozisyon bozmadan devam. Sağ diz kapağımın üstündeyim. Sol dizim bükülü. İç bacaklarım tam karşıya gösteriyor. Ağırlığı çapraz aldım. İki kolumu uzandım. Buradan sol dizime çektim. Verdim nefes. Tam uzanıyorum. Uzandım. Yan karnı gerdirdim. Eğildim. Sıkıştırdım. Gerdir. Uzan. Sıkıştır. Ver nefes. Sağ dirsek sol dizin dışına doğru. Ver nefes. Bozmadan devam. Aynı pozisyonda diğer taraftayım. Şimdi sağ dizim 90 derecelik bükülü. Ağırlık sol çaprazda. Buradan yana doğru uzandım. Verdim nefes. Yanımı gerdirdim. Uzan. Ver nefes. Sol dirsek sağ diz kapağının dışına doğru uzan. Ver nefes. Pozisyonu bozmadan devam.